Gece, sessizliğin en derin, karanlığın en yoğun olduğu vakitler. Şehir susmuş, sokaklar boşalmış, perdeler örtülmüş. İnsanlar uykunun koynuna çekilmişken bir kalp atıyor sakince, bir beden kıpırdıyor yavaşça. Çünkü o kalp biliyor, bu saatler sadece uyku için değil. Bu saatler Allah'la buluşma saatleri. Teheccüd sadece bir ibadet değil, bir özlemdir. Rabbinin davetine kulun verdiği içli bir cevaptır. Gecenin koynunda bir dua yükselir, bir secde toprağa varır, bir ruh göklere açılır. Uyanmak kolay değildir belki ama bu adım sıradan değildir. Bu adım ilahi yakınlığa atılan adımdır. Hiç kimsenin bilmediği, görmediği, sadece Allah'la arandaki o özel buluşmadır. Ve şimdi içinden bir ses kalk diyorsa bil ki çağrıldın. Gelin birlikte teheccüdün sırrına yürüyelim. Teheccüd, ismi bile kalbin derinliklerinde bir yankı uyandırıyor. Gecenin sessizliğini yaran bir teslimiyet, uykunun en tatlı yerinde kalkmayı göze alan bir kulluk. Bu, herkesin yapamayacağı ama yapanın da asla pişman olmayacağı bir ibadettir. Çünkü teheccüd, Rabbinin seni yalnızca kendine çağırdığı andır. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı o anlarda yalnızca sen ve Rabbin varsındır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur: Gecenin bir kısmında uyan ve sana mahsus bir nafile olarak namaz kıl ki Rabbin seni övgüye değer bir makama ulaştırsın. Bu ayet bize şunu fısıldar: Gece kalkmak kolay değil ama işte bu yüzden değerli. Bu yüzden övgüye değer bir makamla müjdelenmiş bir ibadettir teheccüd. Yani yalnızca bir sevap değil, bir yükseliştir. Kalbinin basamaklarını çıkarak ilahi huzura daha yakından varma halidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını hiçbir zaman terk etmemiştir. Onun hayatında teheccüd sadece bir ibadet değil, bir ihtiyaçtı. Zira o Allah'a en çok gece yaklaşırdı. Bu da bize gösterir ki gece namazı müminin kemal noktasıdır. Gece kalkmak zor olabilir. Uykudan feragat etmek kolay değildir. Ama Allah samimiyeti ister. İçten gelen bir niyet yorgun bedenden daha kıymetlidir. Bir kere kalkıp da secdeye vardığında anlarsın ki uykudan daha tatlı bir huzur var bu saatlerde. İşte bu yüzden teheccüd kalbi diri tutar, ruhu arındırır, duayı derinleştirir. Gece namazı kimsenin bilmediği, göstermelik olmayan, yalnızca Allah'a ait olan bir yakınlık halidir. O yüzden fazileti de tarifsizdir. Çünkü herkesin sustuğu, dünyanın durduğu o anda sen Rabbinle konuşursun. İşte o konuşma seni gerçek huzura taşır.
Gecenin koyu sessizliğinde, herkes derin bir uykudayken bir ışık yanar kalpte, bir çağrı duyulur içten içe. O çağrı kimseye değil, sadece sana yapılır. Kimsenin bilmediği, kimsenin görmediği bir vakitte Allah seni huzuruna davet eder. İşte teheccüd bu gizli buluşmanın adıdır. Öyle bir buluşma ki orada ne kalabalıklar vardır ne de gösteriş. Sadece sen ve Rabbin. Ona fısıldadığın dualar, döktüğün gözyaşları, yalnızca onun duyduğu cümleler. Gündüz söylenemeyen sözler gece secdede dile gelir. Yüreğin darda kaldıysa, gönlün yorulduysa işte bu vakitlerde konuşursun Rabbinle. Yalnız olmadığını en çok o zaman hissedersin. Çünkü teheccüd sırların paylaşıldığı bir andır. Gizli duaların göğe yükseldiği, yalnızlığa rahmetin indiği andır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Rabbimiz her gece, gecenin son üçte biri kalınca dünya semasına iner ve şöyle der: Kim bana dua ederse onun duasını kabul ederim. Kim benden isterse ona dilediğini veririm. Kim benden bağışlanma dilerse onu bağışlarım. Bu hadis bize şunu anlatır. Allah seni bekliyor. Senin çağırmanı, içtenliğini, yönelişini bekliyor. Ve bu yakınlık hiçbir şeye benzemez. Bu gizli bir dostluğun, ilahi bir sohbetin en samimi halidir. Dua ederken sesini kimse duymasa da, gözlerinden yaş aksa ama kimse fark etmese de bil ki Allah seni görüyor, duyuyor, biliyor. Teheccüd, Allah'la arandaki perdeyi kaldıran mahrem bir yakınlıktır. Bir ömrün en saf dakikalarıdır. O yüzden bu buluşma gizlidir ama etkisi derindir ve sen her gece o buluşmaya davetlisin. Gecenin en derin anında, her şey sustuğunda sokaklar sessizleşir, ışıklar bir bir söner. Sadece kalbinin sesi kalır geriye. İşte o an dua ederken yankı bulur kelimelerin. Çünkü sessizlik artık seni korkutmaz. Sessizlik Rabbinle olan sohbetinin fon müziğidir. Gündüz vakitlerinde dile getiremediğin ne varsa kalbinde gizleyip içinden haykırdığın tüm duygular bu vakitlerde yavaşça çözülür. Çünkü artık gözlerin değil, gönlün açıktır. Konuşan dilin değil, ruhundur. Gece duası başkadır. Onun bir ağırlığı, bir asaleti, bir derinliği vardır. O dua sadece istemek değil, Rabbe yönelmenin ta kendisidir. Bir af dileyiş, bir sığınış, bir iç döküş. İmam Hasan-ı Basri şöyle demiştir: Geceleri ibadet eden birinin yüzünde gündüz parlayan bir nur olur. Çünkü o kişi gecenin karanlığında nurla yıkanır, kalben arınır. Bu yüzden teheccüd sadece faziletli bir ibadet değil, aynı zamanda ruhun konuşma vaktidir. Allah ile baş başa kaldığın bu anda yalnızlık bir nimet olur. Dua ederken fark edersin ki bu sadece bir isteme hali değildir. Bu bir bağ kurma, bir yakınlaşma, bir ben buradayım ya Rabbi deyişidir.
Kim bilir, o gece ettiğin dua belki de seni bir felaketten koruyacak. Belki de henüz kendin bile fark etmeden sana bir kapı aralayacak. Unutma, gecenin sessizliğinde edilen dua göğe sessizce ama en derinden yükselir ve o dua Rabbin tarafından işitilir, unutulmaz. Teheccüd, bu bir gizli yakınlıktır. Bu, sessizlikte yankılanan bir kalp duasıdır ve bu dua geceyi nurlandırır, ruhu hafifletir, kalbi derinleştirir. Gecenin bir vaktinde uyanmak, sıcak yatağını, tatlı uykunu terk etmek kolay değildir. Ama Rabbine duyulan derin bir aşk insanı o karanlıkta ayağa kaldırır. Teheccüd işte tam da bu aşkın, bu teslimiyetin adıdır. Peygamberlerin yolu buydu. Onlar gündüz insanlara rehberlik ederken geceleri Rabbine yönelir, secdede gözyaşı dökerdi. Çünkü bilirlerdi, gecenin sessizliği Rabbin rahmetine en yakın andır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tüm zamanların en sevgilisi, en sabırlısı, en merhametlisi. O bile geceleri kalkmadan, Rabbine yönelmeden duramazdı. Ayakları şişinceye kadar namaz kılar, gözleri dolu dolu dua ederdi. Ve Hazreti Ayşe radıyallahu anh ona neden bu kadar çok ibadet ettiğini sorduğunda o şöyle buyurmuştu: Şükreden bir kul olmayayım mı? Peygamberlerin geceleri ayakta geçirmesinin bir sırrı vardı. Çünkü bu vakitler kalbin arındığı, nefsin durulduğu zamanlardı. Yalnızca kendileri için değil, ümmetleri için de dua ederlerdi. Bu sadece bir ibadet değil, bir sorumluluktu onlar için. Hazreti Davud aleyhisselam geceyi üçe bölerdi. Bir kısmını uyur, bir kısmında ibadet eder, bir kısmında dua ederdi. Hazreti İsa aleyhisselam dağlara çekilir, yalnızlığı arar, geceleri tefekkür ederdi. Ve Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Rabbinden vahiy almak için kırk gece boyunca ona yönelmişti. Geceleri kalkmak sıradan bir ibadet değil, bir derinlik meselesidir. Bu, Allah ile kurulmuş çok özel bir bağdır. Kalabalıklardan uzak, sadece onunla kalmanın tadı. İşte bu yüzden teheccüd, peygamberlerin sünnetidir, mirasıdır, izidir. Bugün bir mümin olarak bizler de o izleri takip etmeye çalışırız. Belki bir rekatla, belki bir dua ile. Ama niyetimiz bellidir. Rabbim, ben de bu çağrıya kulak verdim diyebilmek. Çünkü geceleri uyanmak sadece bir ibadet değil, bir kulun Rabbi ile yeniden buluşma çağrısıdır. Ve şimdi gecenin o derin sessizliğinde kalbimizde bir yankı kaldı. Teheccüd bir davetti aslında Rabbin huzuruna, gizli bir buluşmaydı. Sadece senin ve onun arasında. Belki bugüne kadar hiç kalkmadın o vakitte. Belki alarmı kurdun ama uyanamadın. Belki niyet ettin ama iç sesin susturdu seni. Ama unutma, Allah kulunun niyetine bile rahmetle muamele eder.
Gece, insanların uyuduğu, şehirlerin sustuğu, yalnızca kalplerin konuştuğu zamandır. O saatte yapılan bir dua, belki de gündüzün bin sözünden daha çok kabul görür. Çünkü o vakit Rabbin en yakın olduğu vakittir. Peygamberler geceleri kalktı, secdeye vardı, dua etti, gözyaşı döktü. Çünkü bilirlerdi, karanlıkta yakılan bir yakarış, ışığa açılan bir kapıdır. Sen de bu gece bir adım at. Sadece birkaç dakika, belki iki rekat, belki sadece dua. Ama kalbinden kopan bir niyet olsun. Unutma, Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur. Gecenin bir kısmında uyanarak sana mahsus bir nafile olarak namaz kıl. Umulur ki Rabbin seni övgüde değer bir makama ulaştırır. İşte bu umutla, bu niyetle veda ediyoruz sana bu gecelik. Ama yolculuğunuz yeni başlıyor. Her gece seni bekleyen bir kapı var ve o kapı sadece sen çaldığında açılıyor. Bir sonraki bölümde belki sabahın ilk ışıklarıyla yeniden buluşuruz. Ama şimdi ruhun duysun bu çağrıyı. Gece sadece uyumak için değil, Rabbine yaklaşmak için var. Allah'a emanet ol.